Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kuşkusuz alemlerin Rabbi, göklerin, yerin ve içinde ne varsa her şeyin tek sahibi Rahman, her şeyden haberdardır. O ağacın altında sana biat ederlerken Allah inananlardan razıydı subhanallah. Bizim de ağacımız. İnşallah siz buradan, bu evden Rabbimizin büyük bir ihsanıyla, lütfuyla değerini bileceklere rahmet olması indirdiği bu risalete iman ettiğinizde inşallah ki o ayette yerini bulmuş olacak Allah. O zaman da yerini bul Ahmet Aleyhisselam ve yanındakilere yerini bulacak, onlara doğrudan bakan tarafı olması Allah'ın bir sözüyle dilerse 100 olayı 100 olaya seslenmesi, dilerse 1000, dilerse dilediği kadar olaya müjde vermesi, hükmetmesi, dilediği kadar olayı anlatması kelamının yüceliğindendir. Ama bize doğrudan bakan tarafı Allah'ın izniyle ben her bu ağacı gördüğümde hiçbir şey boşa değil. Hayatımdaki her şey Allah subhanallah kuşattığını gördükçe daha tüylerim ürperiyor, imanım artıyor hamdolsun. Ve bu da size inşallah paylaşmış olayım. İman edenler Allah'tan gelene teslim olup iman ettiklerinde Resulüne o ağacın altında, yani ağacın altında doğrudan tebliğ yapan Resulüne Allah onlardan kalplerini bilmiş ve onlara razı olmuş, sekinetini indirmiş. Zaten ehil de Allah diyor. Onlara daha büyük müjde, <laughs> daha büyük müjde, yakın bir fetih. O büyük fetihten önce yakın fetih. Yani yakın fetihi de Allah şöyle açıklıyor. Bir güven, insanların elini sizden çekmiyor. Bakın subhanallah, bakın bugün onları rahatsız edecek azgınları gerçek bir muvahhid gördüğünde hemen önünü tıkıyorlar. Gerçek hevaperest, zalimler, müşrikler. Bugün yüz binleri aşan, bugün subhanallah Allah öğretmesiyle nice on binlerce, yüz binlerce insanın olduğu yerlerde paylaşımlar oluyor, insanlar işitiyor ve Allah güvende kılıyor Resulünü. Yoksa o azgınlara karşı bizim ne gücümüz var fiziksel olarak ki. Subhanallah, bütün kudretin Allah'a ait olduğunu bilen kimse için daha büyük bir güç yoktur. Yani bütün kudret Allah'ındır. Kim Allah'ın dilediği dışında. Şunu hatırlayın, yaprak konusunu iyi biliyorsunuz. Bir de sinek, bir böcek bir sineği yemez. Bunu da daima hafızanıza kazın. Yani o kadar böcek var, sinek Allah'ın izni harici bir tanesi bir tanesini yiyemez. Bu yüzden de nasıl bu işte bir mümin korkar, bir tane işte paylaşım, bir kişinin paylaşımını paylaştım. Çok kez genelde screenshot yapıyorum ya da indirip paylaşıyorum ama bunu böyle de paylaştığım vardır arada. Gene böyle paylaşmamamın bir sebebi o olur ki kaldırır, olur ki bilmem hesabı kapanır. Orada şey yazı ya da söylediğim askıda kalmasın.
Ama böyle sizin bu gördüklerinizi paylaşmamanız sizin için gerçekten o kadar büyük bir nimeti. Resmen yani susuzluktan ölmüşsünüz. Bu örneği Allah'ın izniyle daha önce verdim. Size haram olmayan bir su var. Tertemiz, ferahlık, tertemiz, berrak bir su var. Ondan yüz çeviriyorsunuz, midenizi bulandıracak suya gidiyorsunuz. İşte Allah'ın rahmeti getirdiği nimetten yüz çevirip saçma kuruntulara, ne oldu belirsiz yola girmeniz tam olarak budur. Tertemiz suyu bırakıp midenizi bulandıracak suya giriyorsunuz. Bir tane şey Allah'ın izniyle bu işte cuma hutbesini dinledim. O video inşallah ki çok daha konuşulacak. Bütün videolar hele bilhassa konulara, kritik konulara değinilen videolar gibi inşallah vakti geldikçe. Bu işte bir tanesi paylaştım gruplarda, hamdolsun böyle birkaç grupta. Subhanallah. Bir tanesi işte gavurun her şeyini kullan, arabasını kullan. Bir kadın sanırım çocuklarını da malum putun şeyini giydirmiş, fotoğrafı olan bir tişört giydirmiş. Ne yazık çocuğuna, çocuk bugün ona yaptığı ihaneti bilse sen benim en büyük düşmanımsın der. Ama o bunun farkında değil. Allah ileri korusun dürüstleri. İşte arabasını kullan, telefonunu kullan, sonra yılbaşı günah çırtkanlığı yap. Hadi oradan din satıcıları, kesin sesinizi artık. Bir türlü kurtulamadınız şu yılbaşı düşmanlığından eminim. Siz evinizde dansöz kutluyorsunuzdur, dansözle. <laughs> Şuna bak Allah. Bu kadar sert, böyle ciddi, o tamam ben bunu indiririm dedi ama bilmiyor Allah'ın hükmü geldi Resulullah arasında. O istediği gibi tuzakla gelsinler, istediği gibi tıkamaya çalışsınlar. Ancak kendilerine daha beter tıkarlar. Allah'ın izniyle dedim Müslümanlara, bizim sözümüz Müslümanlara. Yani bu günahtan, pislikten kaçının. Elbette ki bütün insanlara yani belli sınır. Bir tanesi yazmış, yılbaşı insanların hayatına müdahale demiş birine. Ona cevap veremedim. Subhanallah, burada vereyim. Hayır, asıl fuhuşu, asıl cehenneme çağırmak, asıl müdahale odur. Yani bir insan orta yolu, sen doğruyu tavsiye ettiğin sürece bu müdahale değildir. Ben oruçluyum, gece yapacağım inşallah. Hava kararınca. Müslümanlar bizim sözümüz Allah'ın verdiği faydalı nimetlere, göklerin ve yerin hakimi Allah'ın verdiği faydalı nimetlere elbette haram olmayanları kullanacağız. Kendi içimizde evvela ticaretimizi yapacağız Müslümanlar ama haram olmayan bütün ilimler, bilgiler Allah'tandır. Doğrular, onları faydalanacağız. Ama bir kişi senden kazandığıyla zulüm ediyorsa ondan da ticaret yapmamak ve zulüm olmayan, zulüm yapmayacaklarla ticaret yapmak şarttır. Bu şartı da unutmayalım. Bir tane adam ben çobanım demiş. Bunu işittiniz mi?
Sizin bu putperest kafanızda güya Allah'a inanan biri işte Hristiyanların diğer nimetleri yasaklıyor musun diye bir fetva veriyor şeytan ile beraber. Böyle bir soru soruyor. Ben bir uzmanım diye böbürlenerek cehennem yaratılış sebebi olan kibriyle ben bir uzmanım diyor. Sonra Allah işte vaktin gelmesi hasebiyle artık cahillerin, artık azgınların kaçacak yerinin kalmaması, cehennemden başka çıkacakları yolu olmaması hasebiyle bir tane yiğit ben çobanım diyor. İneğin etinden sütünden yiyorsun, pisliğinden yiyor musun? <laughs> Subhanallah. İşte cevap bunun içerisinde Allah'ın izniyle. Artık küfrün yeriyle bir olup hakkın hakim olma vaktidir. Elhamdülillah Resulullah geldi. Ne yaptığımı gizliler dahi her şeyi eksiksiz gören Rabbim ancak rızasını arzu ettiğim takdis ve tesbih üzere, takdis ve tesbih üzere tam şeytanın kuklası olmuşlar cehenneme koşmanın fişeğini atarken, tam o fişeği atarken ben Rabbime secde ile gazabından ona sığındım. Ve yorgunluktan bayılana kadar küfür ile mücadelem hamdolsun. Onun bilip yazdırması ve hak olan ölümden sonra hak olan hesap gününde açığa çıkaracak cehaletlerimi örteceğini umduğum Rabbil Alem bilmesi yeterlidir. Tam o saatte ne yaptığımı subhanallah böylece size de paylaşmış oldum. Bir küfür gördüğünüzde bir işte mesela cehalettir. Subhanallah amma yüşrikü ve ondan uzak olduğunuzu gösterin. Bir şeytan o zafer fişeğini